Elips Televizyonu olarak Kızılay'dayız ve burada bulunan vatandaşlara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan memnun olup olmadıklarını soracağız. Mansur Yavaş'tan memnun musunuz?
Memnunuz.
En beğendiğiniz hizmeti ne peki?
Yani sosyal hizmetleri çok iyi. İnsan ayrımı yapmıyor. Adaletli davranıyor. Çok memnunuz. Yani çok iyi hizmet yapıyor. Ben de yıllardır belediye başkanlığı yaptığım için Malatya Hekimhan'da çok iyi beğeniyorum.
En beğendiğiniz hizmeti ne peki?
Memnunuz tabii. Ya bir kere halka iniyor, halka hizmet ediyor, fakirin fukaranın yanında oluyor. Takip ediyorum ve çok seviyoruz.
Memnunum. Ben burada misafirim ama biliyoruz onu.
Hangi hizmetlerini biliyorsunuz? En beğendiğiniz hizmeti ne peki?
İnsanlara yaklaşımı bir de yaptığı işler, burada yaptığı işler, parklar, bahçeler çok güzel. Ben misafirim ama geldiğimde görüyorum yani her taraf güzel, düzenli bir şey, temiz.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan memnun musunuz?
Memnunum.
En beğendiğiniz hizmeti ne peki?
Valla güzel şeyler yapıyor şu anda <laughs> pek aklıma gelmedi heyecandan. Ama beğeniyoruz çok.
Toplu taşıma, öğrencilere yardım. Başka ne istiyorsunuz?
Memnunuz.
En beğendiğiniz hizmeti ne peki?
Teşekkür ederim.
Her türlü konuda rahat ve huzurlu yaşıyoruz.
Rahat.
Kent olarak bir sıkıntımız yok.
Teşekkür ediyoruz.
Çok memnunuz.
En beğendiğiniz hizmeti ne peki? En beğendiğiniz hizmeti?
Kızım her yerde en güzel bir şey yapıyor. Daha ne bekleyeceğiz?
Evet, Mansur Bey'den son derece memnunuz. Yani efendim?
En beğendiğiniz hizmeti ne peki? En beğendiğiniz hizmeti ne oldu?
En beğendiğim hizmet bir defa sosyal belediyecilik kapsamında merkez dışındaki varoşlarda ikamet eden dar gelirli ailelere hizmet götürmesi. Bu hizmeti götürürken de hiçbir partili ayrımı yapmadan bu hizmeti götürmesi son derece önemli. Yani ben Ankara'da 60 yıldır Ankara'dayım. Kendim emekli öğretmenim. Bu 65 yaş üzeri örneğin ulaşımda sağlamış olduğu imkanlar var. Bunun dışında yine Başkent Market gibi farklılık yaratan bir yapılanmayı Ankara'ya kazandırdı. Bunun dışında ben daha farklı hizmetler de sunabileceğini düşünüyorum. Örneğin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem Bey'in yaptığı gibi bence başkent lokantalarını açabilir. Hani orada kent lokantası vardır. Burada da başkent lokantası neden olmasın? Yani bu konuda da eğer bir atılım sağlarsa kendisine teşekkür ederiz. Yani Ankara'nın havasını, çehresini değiştirdi. O konuda kutluyorum kendisini. Bu tür belediyeciliğe ihtiyacımız var.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan memnun muyuz?
Ben değilim. Çünkü çok uzak bir yerde yaşıyorum normalde şu an. Ve otobüs seferlerimiz hatta daha da düşürüldü, daha kötü oldu. Mesela ben ulaşım hakkında şu an hiç memnun değilim. Onun dışındaki hizmetler hakkında daha bir şey söyleyemeyeceğim ama otobüs hakkında memnun değilim ben yani.
Ya hizmetten önemli, kişilik önemli. Eğer iyi bir kişi ise Allah razı olsun. Hizmet herkes bir şey yapar zaten. 20 senede ne oldu, Melih Bey ne yaptı? O da onun tersini yapacak. Ama sözü söz, özü öz. O çok önemli.
Mansur Yavaş'tan insan olarak memnunum.
Hizmet olarak değil misiniz?
Hizmet olarak da memnunum ama çok suları çok fena yaptı ya.
Suları.
Suları çok fena. 8 ton su kaç lira biliyor musunuz? 350 bin lira. 102, 200 bin lira su, 104 bin lira, 105 bin lira atık su. Ben bu suyu kullanıyorsam bunu nerede atacağım? Hayır, nereye atayım? Bana yol göster atayım hani. Niye benden 105 bin lira su parası alıyorsun atık su? Çalışanların personel parası oradan çıkıyor. Doğru yani.
Fiyatlarındaki artıştan rahatsızsınız.
Ha, oradan rahatsızım ama diğer hizmetlerden memnunum. Yani yol, su, elektrik. Melih Gökçek gibi değil yani. Hani iki tane köprü yapmakla, iki tane çiçek koymakla hizmet olmuyor. Bütün Beypazarı, Ankara'nın kazalarının hepsinin altyapıları tamam, suları tamam. Ankara'nın suyu da tamam. Barajlar da doldu yani Allah'a şükür yağmur da kar da yağdı. Doldu. Ama Mansur'dan sadece su bakımından memnun değilim. Orada da yüzleri görürsek ben Çankaya Meclis üyesiyim aynı zamanda. Orada görüşürüz.
Memnunuz tabii.
Memnunuz. En beğendiğiniz hizmeti ne peki?
En beğenmediğim hizmeti söyleyeyim ben.
Beğenmediğiniz, buyurun.
CHP'liler oy veriyor, MHP'liler işe giriyor. En beğenmediğim hizmet. Bir daha bu yayınlanacak ama bak.
Tabii ki.
Ben eski öğretmenim. CHP'liler oy verdi, MHP'liler işe girdi. Başka beğenmediğim hizmeti yok. Tebrik ediyorum. Yolu açık olsun. Biraz da CHP'ye kadro açsın. CHP'liler aç kaldı ya. Yazık değil mi? Oy veriyorlar. Yıllar yılı oy verdiler.
Peki sizin en beğendiğiniz hizmeti ne?
Benim de yardım, bolca yardım yapıyor fakire fukaraya onu.
Onları beğeniyorum.
Beğeniyorum.
Memnunuz.
En beğendiğiniz hizmeti ne peki?
Hiçbir hizmet etmediği için.
Hizmet görmüyoruz diyorsunuz.
Görmüyoruz.
Niye memnunsunuz o zaman?
Öyle diyeceğiz, ne diyeceğiz başka?
Memnun değilseniz söyleyin canım.
<laughs> İyi iyiler, iyi çalışıyorlar.
Tabii ki memnunuz. Dürüst insan, dürüst olması lazım. Saçma sapan insanlar yönetiyor bizi. Dürüst olması lazım.
Tabii memnunuz.
En beğendiğiniz hizmeti ne?
Yani şöyle söyleyeyim. Kendisine yani adaletli olması, dürüst olması. Kendisini çok seviyoruz biz Ankaralılar olarak. Çok da memnunuz. Şöyle ben şahsen kendi tercihim kendisinin Cumhurbaşkanı olmasını da çok isterim yani. İleriye dönük.
Bu şekilde.
Mansur Yavaş'tan memnunum genel olarak. Kendisi de danışmanlar. Ben ODTÜ'lüyüm bu arada. Son zamanlardaki eylemleri de biliyorsunuz. Bana çok yardımcı oldular. Arkadaşlarımı sürekli sıkıntılı yerlerden de kurtarmama yardımcı oldular. Danışmanları da aynı şekilde. Şimdi çorba diyeceğim, komik olacak ama yani hem çorba hem kıyafet hem battaniye yardımı vesaire falan da yaptı. O yüzden de teşekkür ediyorum. Ancak şu ulaşımı düzeltmesi lazım artık. Bir şeyler yapması lazım. Biz çok sıkıntı çekiyoruz bu ulaşımdan.
Metro ulaşım, otobüs hangisinden bahsediyoruz?
Metro, metro lütfen artık hani hiç değilse Söğütözü'nden açtı yani bağlansın. Biz ODTÜ'lüler olarak özellikle söylüyorum. Ama kendisinin Cumhurbaşkanı olmasını istemiyorum açıkçası. Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak başkan olarak kalmasını istiyorum. Sadece biz ODTÜ'lüler olarak daha fazla destek bekliyoruz kendisinden, onu söyleyeyim. Bir de lütfen artık Ekrem İmamoğlu'nu da çıkarsınlar. Yani biz şey değiliz. Bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.
Hem de ne biçim kızım.
En beğendiğiniz hizmeti ne peki?
Hepsi ne yaptıysa. En kötüsü dahi nasıl biliyor musun? Saygıya değer bir şey kızım ya, her şey ya. Her şeyimiz kızım. Başka soracağım bir şey var.
Yok, ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim.
Belediye başkanımıza çok memnunum.
Evet. En beğendiğiniz hizmeti ne?
Bütün keşke bizi yönetenler de öyle olsa.
Evet.
En beğendiğiniz hizmeti ne peki?
Yani zaten genel olarak beğeniyorum. Ben de daha önce belediyede çalışıyorum. Hizmetlerinden memnunum, o kadar. Kafama uygun birisi.
Tabii ki de memnunuz.
En beğendiğiniz hizmeti ne peki?
Efendim?
En beğendiğiniz hizmeti ne?
Düzen var. Sistem var. Daha da açıklamak gerekirse yolsuzluk yok. Daha farklı şeyler yok. Şeffaf, adaletli bir sistem. İhaleler bile açıklanıyor. Daha anlatmamı gerektirecek başka bir şey var mı Mansur Yavaş için?
Sosyal yardımları çok.
olarak.
Emekliye olsun, diğer öğrencilere olsun. Öğrencilere hele hiç mahsur bırakmıyor. Teşekkür
Memnun musunuz?
Tabii ki. Tabii.
En beğendiğiniz hizmeti ne peki? Size de soralım.
Her konuda her şeyi yapıyor yani, ben ne diyeyim ki şimdi? Her şeyi yapıyor.
Ne memnunuzun o şey bitirmiş adam o. Kendini bitirmiş adam.
Memnun değil misiniz?
Değilsin tabii.
Neden değilsiniz?
Neden değil? Hep rüşvet yiyor. Bankaları seyretmiyor, televizyonu seyretmiyor musunuz? Görmüyor musunuz televizyonda? Bunlar öyle.
En beğendiğiniz hizmeti ne peki?
Ya genel olarak işte her şeyden var. Evet, eksikleri yok mu? Yok. Tabii ki var. Ama olanıyla mutlu oluyorsunuz.
Genel bir memnuniyet söz konusu.
Yani öyle. Yıllardır da alıştık artık yani ona.